Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Son durum nedir ve yön neresi olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Aynı zamanda arkadaşlar Bitcoin ile ilgili güncel haberler ne durumda? Haberleri inceleyeceğiz ve piyasada korku durumu ne durumda ona da bakacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Video yine biraz eğitim ağırlıklı olacak. Hem analiz hem eğitim ağırlıklı olacak. Çok güzel bilgiler vereceğim. Bu videoyu dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Çoğu zaman benden ve çoğu analistten şu lafı duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Hacimli bir kırılım gerek, hacimli bir kırılım, şu seviyenin üstünde hacimli bir şekilde atması gerek şeklinde duyuyorsunuzdur. Peki nedir bu hacimli kırılım? Onu anlatmak istiyorum sizlere kısaca. Sonrasında hemen analizimize geçeceğiz. Arkadaşlar hacmi açtığımız zaman burada <laughs> göreceksiniz. Direkt olarak şunu görüyoruz. Şu bölgede mesela şuradaki hacimler diğer baktığımız hacimlerden anlamlı bir şekilde küçük. Bakın diğerlerinden çok daha küçük bir hacime sahip ve burada şu hareketler arkadaşlar küçük oyuncuların yaptığı hareketler olarak nitelendirebiliriz. Peki bunu gözle ayırt edemiyorsak bir tane indikatörümüz bulunmakta. O indikatörü hemen açıyorum. Volume plus şeklinde yazılıyor. Volume plus şeklinde yazdığınız zaman parantez içinde volume artı şeklinde çıkar. Buraya tıklıyorsunuz bir defa. Ardından arkadaşlar bakın bu indikatörün özelliği anlamlı hacimleri renkli şekilde boyuyor ve burada bir çizgi var. O çizgiyi hemen belirginleştirelim sizlerle birlikte. O çizgi hangisiydi? Şu olması lazım. Evet değilmiş. Şu alttaki sanırım. Evet bu. Bu arkadaşlar bunu belirginleştirdik. Beyaz yaptık mesela. Bunun üstünde bir hacim yaptığı zaman anlamlı bir hacim olduğunu söylüyor. Bu da zaten geçmişe giderek bir ortalama alıyor ve anlamlı hacim sayısını öyle bulduruyor bize. Burada baktığımız zaman şuradaki hacimlerin çoğunun anlamsız bir hacim olduğunu ve kırılımların sahte olduğunu anlayabiliyoruz. Burada aslında balina önce giriyor, biz sonra balinadan sonra giriş yapmamızı sağlıyor. Kırılımlarda hacime bakmak bu yüzden önemli. Yani bu kırılım fake out mu yoksa gerçek bir kırılım mı? Gerçekten alıcı var mı? Bunu anlamamızı sağlıyor. Bu yüzden bu indikatörü kullanmanızı öneriyorum. Dediğim gibi bakın buradaki anlamsız hacim bize bir fake out hareketi vermiş. Sonrasında anlamlı bir kırmızı mum ve düşüş meydana gelmiş arkadaşlar. Bu hacimi dikkatle kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü hacim yalan söylemez. Örneğin bir iyi bir haber çıktığında zaten bunu hacimle anlayabilirsiniz. Veya bir kurumsal alım yaptığında biz bunu hacimle görebiliriz. Gerçekten biri yüklü bir alım yaptığında bu hacime yansıyacaktır arkadaşlar. Ardından zaten onun haberi de gelir, yani belli birkaç gün sonra olur, bir planladıkları gün olur, onu duyururlar. Ama biz hacimden bunu önceden anlayabiliyoruz. Bu yüzden şanslıyız. Veya kötü bir haber geldiğinde onu da önceden anlayabiliyorsunuz. Hemen burada mesela ne olmuş? Şuradaki hacimden bunu da yine anlayabilirdiniz. Peki son durum nedir Bitcoin ile ilgili? Hemen ona geçiş yapalım. Burada arkadaşlar aslında şunu söylüyordum ben. 1 saatlik ve 4 saatlik grafiğe baktığımızda Bitcoin'de bir yükselen trendde olduğumuzu, Ama günlük grafikte bir dead cross yapımızın ilerlediğini, hatta ona da bakacağız. Dead cross yapımız ne durumda onu da inceleyeceğiz. Ve günlük grafikte düşen bir trendde olduğumuzu hatırlatıyordum ve dikkatli olmamız gerektiğini her defasında söylüyordum arkadaşlar. Bunu da daha önceden beni takip ediyorsanız biliyor olmanız lazım. Peki burada ne oluyordu? Bakın burada bir tepe oluşturuyorduk. Daha sonra yüksek tepe oluşuyordu arkadaşlar. Bir ardından tepe, yüksek tepe, dip, yüksek dip şeklinde bir yükselen trend oluşturuyorduk. Ve bu yükselen trendde ne yapıyorduk? Hemen yükselen trendi belirliyorduk ve ardından bir çizgi çekiyorduk. Diyorduk ki bu çizgiye her temas ettiğinde, bu trende her temas ettiğinde alım yap. Sonrasında bakın bunu kırdığında ise satım pozisyonuna geç. Bu da aynı şekilde burada anlamlı bir düşen trend grafiği oluşturduk. Hem 1 saatlikte hem 4 saatlikte. Nasıl oldu? Burada bir tepe yaptık. Sonrasında bir dip yaptık. Sonrasında düşük tepe yaptık. Bakın bu tepeye göre daha düşük bir tepe yaptık. Daha sonrasında ise burada bir düşük dip yaptık. Ve diyoruz ki artık burada bir düşen trend söz konusu. Yani hem tepeler düşüyor hem dipler düşüyor. O zaman burada bir düşen trend söz konusu. Hemen burada da arkadaşlar yapacağımız şey şu. Buradan bir trend çiziyoruz ve diyoruz ki her defasında, yani buraya her temas ettiğinde artık bizim için bir düşen trend söz konusu ve buradan satış pozisyonu almamız gerektiğini söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda Bitcoin'de hem 1 saatlik grafikte bir düşen trend söz konusu. Yani ne olabilir? Şuraya kadar çıksa bile yeniden aşağı doğru düşmesi beklenir. Ta ki şu trend kırılıp yeni bir yüksek tepe oluşturana kadar maalesef ki durum bu. Açıkçası bu trendi de güncelledim arkadaşlar. Hem anlamlı bir teyit yakalayabildik. 3 tane teması yakaladık ve böyle olmasını daha çok tercih ediyorum. Çünkü aslında baktığımız zaman bir yatay hareket içerisindeyiz. Yatay hareket içerisinde akümüle olup duruyoruz. Yani baktığımız zaman bir hafta önceye gitsek yine aynı konumlarda, hemen hemen aynı konumlarda olduğumuzu görebileceksiniz. O yüzden trendi biraz daha böyle çizmemiz daha anlamlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten küçük hareketler bize anlamlı sonuçlar vermiyor. Bunu sizler de görüyorsunuz artık. Peki buradan Ribbon'a baktığımız zaman bu da şu an için Bitcoin'de en azından 36.700 36.800 bandı üzerinde bir kapatma yapmamız gerektiğini söylüyor. Çünkü burada bir düşen trend ve MA20'yi almamız için bu gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi burada bakın yine 37.500 seviyeleri önemli seviyelere denk geliyor ama hacimli bir kırılım gerekiyor. Anlamlı bir hacimle 37.500'ü daha sonrasında da şu yüksek tepe 38.000'i yaptığımız takdirde konuşabiliriz. Yukarı bandı deneyecek. Sonrasında burada alacak mı almayacak mı hareketin impulsif hareketini değerlendiririz. Ama şu an için dediğim gibi bir düşen trend içerisindeyiz ve bu trende her çarptığında bir short pozisyon alınabilir arkadaşlar. Tabii ki stop loss kullanmak şartıyla arkadaşlar, biliyorsunuz ki kaldıraçlı işlemler riskli işlemlerdir. Peki bir geniş grafikten bakalım ne durumdayız? Burada arkadaşlar o yatay hareketin sonucunu aslında bir günlük grafiğe baktığımız zaman Bollinger Bandında çok rahat anlayabiliyoruz. Çünkü Bollinger Bandı hemen hemen bakın arkadaşlar şurada daralmayı görüyorsunuz. Hemen hemen neredeyse çok az yerde böyle bir daralmayla söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bakın şurada bir daralma olmuş. Daha sonrasında bu daralma yukarıya doğru patlamış. Şu anda da yine bir daralma söz konusu. İndikatörün yapımcısı John Bollinger der ki eğer ki bantlar birbirine çok yakın olursa bu bantlar belli bir yöne doğru kırılımın yönü belli olmaksızın bir kırılım gösterirler ve hareketin impulsif hareketi çok daha sert olur. Biz de şu an bu aşamadayız. Peki düşen bir trendde olduğumuz için tabii ki aşağı yönlü kırılma olasılığı daha mevcut. Bunu da böylelikle söyleyebilirim. Peki bir de onu da açıklayalım. Aşağı yönlü kırılması derken burada arkadaşlar aşağı yönlü kırılması için Bitcoin'in 35.000 altında mum kapatması gerektiğini düşünüyorum. 35.000 altında 4 saatlik mum kapattığı takdirde ilk hedefimizin 33.800, 33.800'ün de kaybedilmesiyle birlikte Bitcoin'de 31.000 30.000 civarına doğru sert bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Yani öncelikle hedefimiz 35.000, sonrasında 33.800 olarak 33.800, sonrasında ise 30.000 olarak gözüküyor. Zaten burada arkadaşlar bir omuz baş omuz söz konusuydu. Burada bir fake out kırılımı oldu. Şurada bir kırılım meydana geldi. Bakın şu neckline çizgisinden şöyle bir fake out kırılımı geldi. Sonrasında yukarıya atmayı başardı. Ama bu defa yine aşağı doğru kırarsa bunun hedefini sizlerle birlikte bakalım. Hemen bunun hedefine bakalım. Şuradan kırıldığını varsayıyorum. Burada da 31.000 civarını bizlere gösteriyor arkadaşlar Obo'nun hedefi. Peki bir diğer grafiğimize bir daha geçelim. Burada dediğim gibi bu bir daralma söz konusu ve bu daralmanın patlamasını beklememiz gerekiyor. Yani açıkçası şu an nakitteyseniz arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Nakitinizi çok idareli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Yani Bitcoin aşağı doğru düştüğünde eğer ki 30.000'in de kırılırsa, 30.000'in kırılması durumunda aşağısı serbest düşüş alanı arkadaşlar. Yani free fall dediğimiz bir alan. Aşağıda hemen hemen desteğimiz yok ve gerçekten çok güzel alım fırsatları olabilir. Ve şunu diyorsanız kendinize, ben strese giriyorum, yukarıya doğru 1000 dolar 2000 dolar çıktığında kaçırmış gibi hissediyorum diyorsanız da arkadaşlar yapacağınız iş çok basit. En azından bir %30'luk alım yapın. O %30'luk alımınız dursun. Öylece yükselişlerde de panik yapmazsınız. Yani ben kaçırıyorum algısı oluşmaz. Ama bence kesinlikle bir %70'lik nakitiniz olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bir geri dönüş yakaladığımız zaman yeniden alımlar yaparsınız. Ama şu anda Bitcoin'de maalesef ki güçlü bir hareket göremiyoruz. Yukarıya doğru kendini atamıyor. Yaptığı ataklar da hacimsiz kalıyor ve yukarıya doğru yaptığımız ataklar maalesef ki anlamsız oluyor. Peki şunu da göstermek istiyorum. RSI'de arkadaşlar bakın şöyle bir trend çizebiliyorsunuz. Bu trendi de ben takip edeceğim. Sizler de çizebilirsiniz. Bir günlük grafiği açtığınız zaman gerçekten anlamlı bir trend olduğunu görebiliyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar şu aralıkta da şöyle bir yükselen trend içerisinde RSI'nin takıldığını görebiliyoruz. Bakın bu aralıkta bir yükselen trend içerisinde ve bu günlük kapanış gerçekten önemli olacaktır. Yani bu yükselen trendi aşağı doğru kıracak mı? Bakın burada tam üstüne yapıştı günlük kapanışta, bu belli olacak. Bitcoin büyük ihtimal 35.000 altında bir kapatma yaparsa Burada RSI'da da yükselen trendi kaybetmiş olacak. Ama günlük ve haftalık kapanış olacak zaten bugün. Bunun üstünde kalmayı devam ettirirse yeniden şurada bir RSI'da üst banda denemeye kadar gitme potansiyeli mevcut açıkçası. Çünkü bakın ne yapıyor burada? Hareketi şu. Şurada bir üst alt üst alt şeklinde gitgeller yapıyor. Tabii ki şurası güçlü bir direnç bandı olacaktır. Çünkü arkadaşlar orası neresiydi? Hemen şunları bir temizleyelim. Orası şuradan gelen trendin temas edeceği nokta. Bunu çizebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Dead Cross yapımıza baktığımız zaman arkadaşlar Dead Cross yapımızın gittikçe ilerlediğini görüyoruz ve hatta 30 günlük EMA'yı da içerisine aldığını görüyoruz. 200 günlüğün bakın 30'u da neredeyse kesmek üzere. Yani az kaldığını görüyoruz. Buradaki Dead Cross kesişimine az kaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Bitcoin'in artık toparlayacaksa dahi şurada çok hızlı bir impulsif hareket yapıp şuradan 42.000 üstüne attığı takdirde ancak bu Dead Cross'tan kurtulabileceğini tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu an Dead Cross yapısı hala aktif arkadaşlar maalesef ve gittikçe de yaklaşıyor. 50 günlüğün 200 günlüğü kesmesiyle de asıl Dead Cross gerçekleşip daha sert düşüşler meydana gelebilir arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istedim. Haftalık grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar haftalıkta şunu görüyoruz. Tom DeMark'ta aslında bir TD9 al sinyali yanacak neredeyse. Bu hafta da kırmızı 8'de kapanacak büyük ihtimal ve de mumlar çok kötü arkadaşlar. Bakın mumları yorumladığımız zaman yukarıya doğru çıkmış, satıcı baskısıyla karşılaşmış, aşağıda kapanmış. Bu bir ters çekiç formasyonudur. Bu da aynı şekilde yukarıya doğru çıkmış, yine satıcıyla karşılaşmış. Bu da bir ters çekiç formasyonu olarak gözüküyor. Tabii ki bu mum daha kapanmadı. Yukarıya doğru sert bir hareket yaparsa bu mum formasyonu değişecektir. Ama böyle bir kapanış aslında düşüşlerin devam edeceğinin göstergesi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir ters çekiç atmış. Zaten şurada bir bearish engulfing, yine bir ayı mumu. Yine aynı şekilde bunlar da ayı mumları olarak değerlendirebiliriz. Bu da düşüşün devam edebileceğini gösteriyor ama Tom DeMark açısından baktığımızda bir hafta daha, yani kırmızı 9 saydıktan sonra genelde düşüşler bitiyor Tom DeMark açısından. Bir hafta daha düşüş gelebilir. Sonrasında bir rahatlama rallisi gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin'de bir rahatlama rallisi yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Kırmızı 9 sayacak. Belki 30 bine gidecek. Belki 30 binin altında bir kapatma yapacak. Bu haftanın daha önemli olacağını düşünüyorum. Yani önümüzdeki haftanın daha önemli olacağını düşünüyorum. Kırmızı 9'da kapatıp sonrasında yeşil 1, yeşil 2 şeklinde yeniden artışa geçebileceğimizi de düşünüyorum. Peki haberler ne durumda? Haberlere birlikte bakalım. Haberlere baktığımız zaman arkadaşlar Binance'in gördüğünüz gibi Ukrayna'da reklam kampanyası düzenlediğini görebiliyoruz. Yani şunu da ifade etmek istiyorum. Hala yolun başında olduğumuzu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Binance gidiyor arkadaşlar Ukrayna gibi bir ülkede daha reklam yapıyor. Çünkü çoğu ülkede Kripto paralar bilinmiyor, tanınmıyor. Bu adamlar kendilerini daha tanıtmaya çalışıyor ve yolun hala başındayız arkadaşlar. Dediğim gibi trenden düşmemeye çalışın. Trenden atlamamaya çalışın. Bu trenle devam edin. Bence çok güzel kazançlar olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bununla ilgili de hatta dün çok güzel bir haber vardı arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten. El Salvador Devlet Başkanı önümüzdeki hafta Bitcoin yasal ihalesini ilan etmeyi planlıyormuş. Yani aslında bunlar rezerv olarak kullanacak ve ilk olarak yani dünyada ilk defa bu ülke oldu arkadaşlar. Tabii ki küçük bir ülke olabilir ama size şunu söylemek istiyorum. Genelde büyük olaylar arkadaşlar küçük şeylerle başlar. Yani küçük fitiller gerekir. Daha sonrasında bu büyük patlamalara sebep olur. Ben de bunu böyle görüyorum. El Salvador'un böyle bir atak yapması gerçekten Bitcoin'in artık dolara rakip olabileceğini, hatta çok güçlü bir rakip olduğunu biliyorduk ama bunu ülkeler nebzesinde de gösterebilecek bir faktör olduğunu düşünüyorum. Bitcoin açısından geleceğe dair çok umut verici bir haber olduğunu düşünüyorum. Dün aynı zamanda arkadaşlar bir hacker grubu Elon Musk'ı tehdit etmiş sanırım. Bu kripto para piyasasını manipüle ettiği için tehdit etmiş. Bu da iyi bir haber aslında. Yani belki biraz durulur adam. Bilemeyeceğim ama bakacağız. Haberler bu durumda arkadaşlar. Yani baktığım zaman başka iyi bir haber var mı diye bakıyorum. Evet, şu an için söyleyeceklerimiz bu kadar. Korku endeksine baktığımız zaman 17 seviyesine kadar geriledik arkadaşlar. Dediğim gibi ben bunun 5 seviyesine kadar indiğini gördüm. O seviyelerde de arkadaşlar elinizde nakit olması gerçekten sizi kurtaracaktır. Cebinizde nakit para bulundurduğunuzdan emin olmanız gerekiyor diyorum. Eğer ki analiz videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.